Futbol Vizyon'dan merhaba sevgili izleyicilerim. Kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir YouTube videosuyla karşınızdayız. Gündemimizde Beşiktaş var. Beşiktaş'ın gündeminde neler var onları sizlerle paylaşacağım. Beşiktaş gerçekten de Pendik maçını unutmak istiyor. 4-0'lık maç sadece Türkiye'de değil Polonya ve Portekiz'de de ciddi manada etki oluşturdu. Özellikle Fernando Santos üzerinden ciddi manada haberler yapıldı, onu söyleyelim. Hatta isterseniz oradan başlayayım önce. O Jogo gazetesi ki Portekiz'in en çok bilinen gazetelerinden bir tanesidir. 13 yılın en ağır yenilgisi diyor. Daha önce Yunanistan'da çalıştığı dönemde böyle bir yenilgiye uğramıştı Fernando Santos. Kupada 2010'da 4 gollü kaybettiği bir maç vardı diyor ki bu gerçekten de dikkat çekici. Orada söyledikleri daha farklı sözler de var ama onları gündeme getirmek istemiyorum, özellikle söyleyeyim. Ama netice itibariyle Beşiktaş'a hiç de yakışmayan bir sonuç oldu. Zaten ben de utanıyorum dedi alınan sonuçtan Fernando Santos. Beşiktaş videolarına gösterdiğiniz ilgi nedeniyle hepinize teşekkür ederek başlamak istiyorum. Yorum, beğeni ve abone olarak verdiğiniz katkının bizim için değerli olduğunu bir kez daha söylemek isterim. Hemen şöyle bir Semih Kılıçsoy'la başlayalım. Atletico Madrid Semih Kılıçsoy'da ısrarcı. Onu özellikle söylemem gerekiyor. Ama bir haber vereceğim. Beşiktaş bir an önce en geç Trabzonspor maçına yeni transferleriyle sahaya çıkmak için o oyuncuları getirmeye çalışıyor. Trabzonspor maçına yetiştirmeye çalışıyor. Şimdi şöyle diyelim. Ziraat Türkiye Kupası'nda enteresan bir eşleşme oldu. Enteresan olması ne? Sergen Yalçın'a rakip oldu Beşiktaş. Antalyaspor Beşiktaş maçı var. Sergen Yalçın Beşiktaş'a karşı olacak. 6-7-8 Şubat tarihlerinde oynanacak. Henüz net tarihi belli değil ama Beşiktaşların merak ettiği bir maç oldu. Onu özellikle söylemem gerekiyor. Tabii ligde de yarın akşam oynanacak bir Adana Demirspor maçı var. Şu Pendik maçındaki bu sonucu telafi etme çabası ön plana çıkacaktır diye düşünüyorum. Şimdi mutlaka bazı istatistikler var. Onlardan da bahsetmek lazım ama madem ki şu Adana Demirspor maçından bahsettik, onunla ilgili birkaç not verelim. Mert Günok, Necip, Tayfur, Gedson sarı kart sınırında. Tabii oynarlarsa mesela Tayfur'un oynama ihtimalini çok yüksek görmüyorum. Umut, Onur, Cenk ve Tayfur'un kenara çekileceğini düşünenlerdenim. Yani Umut Bulut, Umut Meraş, özür dilerim. Umut Meraş, Onur, Cenk Tosun ve Tayfur Bingöl ki Tayfur Bingöl çok ciddi bir eleştiri almıştı. Onu da özellikle söylememiz lazım. Tabii Beşiktaş'ın eksikleri hiçbir zaman bitmiyor. Biz sürekli Beşiktaş'ın eksiklerinden bahsediyoruz. 4 Afrika Kupası'nda oyuncusu var. 3 tane oyuncusunun da sakatlığı var. Salih'in durumu çok net belli değil. Salih, Amir, Chamberlain'de yok. Yani 7 oyuncudan yoksun çıkacak. Yine eksik bir kadro ama bu kez işte kendi seyircisi önünde o 4-0'lık yenilgiyi telafi edip bir anlamda özür maçı oynayacak. Ki aslında Beşiktaş da son 16 maçta ilk kez, son 16 maçta ilk kez gol atamadığı, ligde gol atamadığı bir maçı oynadı. Onu da özellikle söyleyelim. Tabii ki transfer gündemi önemli ama bu arada Portekiz'den, Record'dan gelen bir haber var. Yine Portekiz'in önemli gazetelerinden biri ama yani biraz şaşırmadım desem yalan olacak. Quaresma diyor ki bir olasılık diyor Beşiktaş'a gelmem, böyle söylüyor. Belki de geri dönerim futbola tekrar diyor. 40 yaşında Quaresma. Kariyerimin sonunu sahada getirmek istiyorum diyor ama aslında Transfermarkt verilerine göre de kariyerinin sonu gelmiş. Anlayamadım yani Beşiktaş'ı şey gibi mi görüyor acaba? Hani 40 yaşından sonra veteranların da oynayacağı bir takım. Tabii ki gençken müthiş bir oyuncuydu. Bunu inkar etmek mümkün değil. Tabii ki Beşiktaş için bir efsaneydi. Ama 40 yaşında oyuncu da gelip hani ben kariyerimi sahada bitirmek istiyorum, geleyim Beşiktaş'ta oynayayım demesin. Hani ben önce şöyle algıladım. Ha, herhalde dedim teknik kadronun içerisine girmek istiyor ama öyle değilmiş. Onu da özellikle söylemek isterim. Şimdi şöyle devam edelim. Gerçekten transferle ilgili çalışmalarda da anlaşmazlıklar var. Ne tür anlaşmazlıklar? Anlatacağım onu. Mesela bunlardan bir tanesi Alexander Dragovic. Biliyorsunuz Alexander Dragovic'i gitti, izledi Samet Aybaba stoper olarak. Avusturya milli takımında 100 kez forma giymiş bir oyuncudan bahsediyoruz. Tecrübeli, sezon sonunda sözleşmesi biten bir oyuncu. Ama ne hikmettir bilmiyorum. Ya bir anlaşmazlıktan bahsedeceğim. Aldığım istihbaratı söylüyorum. Samet Aybaba'nın önerdiği bu oyuncuya Fernando Santos sıcak bakmıyor. Tabii ki şimdi burada teknik direktörün söylediği olacak. Çünkü başarı ve başarısızlık bir anlamda önce ona fatura edilecek. Sonra da yönetime fatura edileceği için böyle bir durum var. Peki o kimi istiyor? O Jamaal Lascelles'i istiyor. Jamaal Lascelles Newcastle'dan. Şöyle bir şey, görüşmelerin devam ettiğini söyleyebilirim bir stoper olarak ama sonuç oluştu mu? Sonuç odaklandı mı? Sonuca odaklandı mı Beşiktaş? Henüz değil. Ama Jamaal Lascelles gelmek üzere sıcak bakıyor. Onun için de bugün İngiliz basınında haberler çıktı. Her an İstanbul'a uçabilir diye. Nitekim bu konuda da hani uçaklar inecek şeklinde bir haberin geldiğini de söyleyebiliriz. Hemen şu görüntüyü biraz daha kısalım. Biraz daha kısmamız gerekiyor çünkü öyle bir durum oluştu, bakalım. Evet, şimdi devam edelim bu noktada. Jamaal Lascelles, yani Dragovic'i istemiyorum, stoper olarak Jamaal Lascelles'i istiyorum. Bir önemli nokta daha var. Önüne getirilen bazı oyuncular var. Kanat oyuncuları mesela var. Forvet oyuncuları var. Şöyle bir şey söylüyor Samet Aybaba ile yaptığı görüşmede. Ben stoper ve 6 numarayı istiyorum önce. Sonrasında bir merkez orta saha. Bana hatta 1 numara stoper, 2 numara, 6 numarayı bulun ve anlaşalım. Yani kendisi istediği de var çünkü. Anlaşalım, bitirelim. Peki kim? William Carvalho'yu istiyor. Durum ne? Durumu net bir şekilde size bir kez daha özetleyeyim. Durum şu. William Carvalho 3 milyon euro maaşı var. Diyor ki kulübü, biz size kolaylık sağlarız bonservis konusunda ama maaşını siz vereceksiniz. Çünkü 2026'ya kadar sözleşmesi var. Beşiktaş da diyor ki %50 %50. Şimdi burada bir soru sormam gerekiyor. Peki madem yani bir 3 milyon maaş veremeyecek durumdasınız ya da 2,5 veremeyecek durumdaydınız. Yani bu yönetimi ele alırken gelirken çok net cümleler kurulmuştu. Bütün oyuncularımız hazır, her şeyimiz hazır diye. Şimdi şu anda Beşiktaşları üzen bir gelişme var yani. Bunu özellikle de söylemem lazım. Ama her şeye rağmen şunu söyleyelim. Jamaal Lascelles 1, Carvalho 2, önde yazdığı iki oyuncu Fernando Santos'un. Peki Soares ki yabancı basında da çok ciddi bir şekilde gündemde Soares. Soares'le ilgili durum ne? Onu da anlatayım. Soares için Edu Gaspar diyor ki biz size 1 milyon euroya bırakırız oyuncuyu, size bedelsiz olarak isterseniz olmaz diyor. Bu manada baktığımızda Beşiktaş da diyor ki biz sözleşmesi bitecek oyuncuya para vermeyelim, bedelsiz olarak alalım. Şimdi o bedelsiz bu bedelsiz derken Beşiktaş'ın eridiğini tükendiğini de göremiyor herhalde Beşiktaş'ı yönetenler. Onu da özellikle söylemem gerekiyor. Ve iki tane oyuncu daha var ki bunlardan bir tanesi Bartosz Slisz. Oyuncuyu çok net bir şekilde Fernando Santos Polonya'dan tanıyor. Legia Varşova'nın ön liberosu. William Carvalho olmazsa ona yönelelim diyor. Dragovic'i istemiyor. Lascelles'i istiyor. Jamaal Lascelles'i istiyor. Suarez için hiç acele etmemize gerek yok. Çünkü benim Suarez'in oynadığı pozisyonu doldurabilecek iki tane oyuncum var diyor. Biliyorsunuz Svensson ve Onur Bulut var orada. Orada hiç acele etmemize gerek yok diyor. Evet, Suarez ben baktım orta alanın sağında da oynayabiliyor ama önceliğim o değil diyor. Onu da özellikle söyleyelim. Ve şimdi çok enteresan gelişme de şurada patladı. Jorginho biliyorsunuz Brezilya asıllı İtalyan oyuncu. Menajerleri Türkiye'de zaten takımlara öneriyorlar. Galatasaray'a da önerdiler. Fenerbahçe'ye de önerdiler. Trabzonspor'a da önerdiler. Öneriyorlar yani. Şimdi de Beşiktaş'a önerdiler. 32 yaşındaki oyuncu Arsenal'de mutlu değil. Neden mutlu değil? Çünkü oynamak istiyor. Oynarsa bir şekilde Avrupa Futbol Şampiyonası'nda İtalya formasını giyme şansına sahip. Şöyle söyleyelim, 12 tane lig, 20 tane toplam maçı var bu sezon. 930 dakikası var. 20 lig maçı, yani daha doğrusu 20 maç 1800 dakika eder. O sadece bunun 930'unu, %50'sini oynamış durumda. Bir gol, bir asisti var. O da gündeme yeni girdi. Neden girdi? Çünkü önerildiği için girdi. Evet, beni izleyip dinlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Yeniden görüşünceye kadar hoşça kalın.